İyi günler. Kronik kabızlık durumunda e, ayrım ve tanıyı nasıl yaptığımıza değinirsek, öncelikle kronik kabızlık dediğimiz haftada iki veya daha seyrek dışkılama yapılması. Yani her gün kişi gidip zorlanıyorsa bu dışkılama zorluğu olarak tarif ediyoruz ama ne bileyim işte haftada bir kere iki kere, yani dört günde beş günde bir büyük abdest yapıyorsa buna ise kronik kabızlık adını veriyoruz. Kronik kabızlık e, vücutta işte e, tiroid dediğimiz e, organın e, eksik çalışması, paratiroid dediğimiz organa ait problemler, böbrek üstü bezine ait problemler, şeker düzeyi ya da vücuttaki üre düzeyine ait, kalsiyum düzeyine ait problemler, bunların hepsinden, yani bu şekilde vücuttaki tuz, e, hormon e, fazlalığı, eksikliği gibi durumlardan etkilenebilir. Yatalak olan kişilerde, felçli kişilerde bu çok rahatlıkla kabızlığa karşı yatkınlık, eğilim olur. Hareketsiz olan kişilerde buna eğilim olur. Yeterli su içmeyen kişilerde kabızlığa eğilim olur. Veya e, diyetinde yeterince lif tüketmeyen kişilerde keza kabızlığa eğilim olur. E, bu e, sorunlar mevcutsa veya beraberinde basur, makat çatlağı, e, makat sarkması, rektosel, polipler, dev, işte e, kanser gibi problem varsa veya iltihabi bağırsak hastalığı varsa, bağırsak divertikülleri varsa yine bu sorun olabilir. Gördüğünüz gibi çok etkenli bir şeydir bu e, kronik kabızlık. Öncelikle detaylı bir muayene gerekir. Arkasından detaylı bazı tetkikler gerekir. Tetkiklerden sonra e, burada tedavi yoluna gidilir. Yoksa kronik kabızlık al git eczaneye veya işte internetten filancayı al, işte şunu al bunu kat falan, öyle o şekil hani böyle otla motla falan, hani bu iş öyle olmaz. Zaten e, kronik kabızlık problemi olan hastaların yüzde doksanından fazlasının e, gelişi güzel, gerek eczaneden gerek internet ortamından çeşitli takviyeler, ilaçlar, işte e, lifler, işte probiyotikler vesaire falan kullandıklarını gözlemle, gözlemlemekteyiz ve e, bu şekilde bir sonuca gidemediklerinde ancak bize müracaat ettiklerini görmekteyiz. İşte biz genelde öncelikle olayın kaynağına iniyoruz. Ondan sonra gerekli araştırmaları yapıyoruz ve ondan sonra da tedavi şemasını oluşturuyoruz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Kabızlık ve makat hastalıklarıyla ilgili sıkıntı ve sorunlarınızda kanalımızı takip etmenizi salık veririz.